Evet, günaydın arkadaşlar herkese. Saat şu an 7.30. Bir hayli geç geldim balığa. Uyaramadık. Ama nasip de varsa diyoruz. O yüzden kasmıyorum. Nasip de varsa zaten alır. Yanıma da geçen gün tuttuğum 3 tane kalamar vardı. Onları aldım. 2 tane de kalamar takımı yapıverdim evde. Belki kalamar da indiririz. Bir şeyler yazdırırsak. Şimdi haydi bakalım. İlk atışı yapıyoruz. Bugün yine hedefte büyük balıklar var. Bakalım hedefleri tutturabilecek miyiz? Tie rubber takımı. Tam tie rubber değil yani, benimki slow jig'le tie rubber arası. Geçen vuran büyük balıktan sonra tie rubber kamışına vurdu. Ya anam ağladı. Öyle olunca slow kamışına tie rubber makinesine taktım. Yani kamışı biraz sertleştirmiş oldum. İsteğim oydu aslında. 80 metredeyiz şu an. Atışlarımıza devam ediyoruz bakalım. Şimdi ben genelde taş balıklarını hedefliyorum ama canım da kuzu istiyor. Şu sıralar yoğun bir kuzu var. Çoğu kişi kuzu avlıyor. O yüzden benim de bugün kuzuya deneyesim var. Yanımda kalamar getirdim. Bir aksilik çıkmazsa atacağım. Bakın kalamarımız şu şekilde hazır. 1, 2, 3 tane iğne bağladım. Biri kafa kısmı, arka kuyruk kısmından, diğer ikisi önden. Şimdi tabi kalamarı indirmek için güzel bir taş bulacağız. Öncelikle.
Aldım. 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 İlk indirişte aldım. Balon bu ya. Ah, kalamara daha ilk indirişimize balon bindi ya. Of bu ne ya? İğneyi de koparmış bir tanesini. Of. Bu ne abi? Oo, bu ne lan? <laughs> Hasta herif. Daha şimdi indirdim ya. Yine balon aldık ya. Yine devasa bir balon geliyor. Aa yok, bu balon değil. Oo, bu balon değil. Aldım arkadaşlar. Bu ne ya? Vatos falan aldık abi. Aa çıktı. Çıktı. Koparttı herhalde. Of, aldım arkadaşlar. Kuzu. Oo.
Oğlum. Of, kalamadan duman geliyor. Duman geliyor makineden. Makineden duman geldi. Çok yoruldum. Of. Oğlum gitme. Of. Balık kalkmıyor. Of. <laughs> Of. Of. Arkadaşlar balığı kafasını çeviremiyorum. Oh. Oğlum gitme. Oğlum gitme. Oğlum gitme. Hey Siri. Nihat Özer ara. Nihat Özer ara. Nihat Özer ara.
Efendim reis.
Makineden duman geliyor.
Oğlum ne yapalım sen manyak çocuk.
Abi kaldıramıyorum kuzuyu. <laughs>
Kuzu mu?
Köpek balığı değilse kuzu.
Kaç metre?
Oh, 15 dakika oldu uğraşıyorum.
İyi süper. Derine pedalla noktayı şey yapabiliyorsan.
41'lik lider 41.
Tam derine pedalla, derine pedalla. Başa sürter yoksa.
Abi zaten 110'a kadar geldim balıkla. 41'lik lidere bindi. 41. Oh 0-20 ip. Ah gitme gitme artık. Artık gitme. Artık gitme. Artık gitme.
Kalkmıyor ki. 41'lik lider. İncecik takıma bindi. Balık biraz yoruldu. Ara ara basıyor ama oh, sanırım beni okyanusa sürükledi. Okyanusa. Okyanusa geldim. Okyanusa. Abi daha 40 metre var. Bileğim koptu. Bileğim koptu. 45 metrede. Of, atma artık kafa. Kafa atma. Yarım saattir seni dövüyorum. Yorulmadın mı? Ah, balık beni o kadar açığa getirdi ki. Arkadaşlar. Of, hala daha çok var. 43 metre. Son 20 metrede be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İpin son rengine geldik. Gelmek üzereyim. Oh. Allah'ım. Ayna verdi. Ayna verdi, ne bu? Ayna verdi. Çok aşağıda.
Allah'ım şu balığı nasip et. Allah'ım balığa bak. Ah. Ah. Hayır hayır. Oo! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! Yes be! Yes! Yes be! Woo! Yes be! Allah'ım bugüne şükürler olsun. Oh. Yes! Allah'ım bugüne şükürler olsun. Yes be! Yes be! Of! 15 kilo ve üstü. Oh. Elim ayağım titriyor.
Gösterme. Ay gösteremiyor.
Oh. Elim ayağım titriyor.
Bayağı bir şey tutmuş lan.
Elim ayağım titriyor, kapatıyorum şimdi. Allah'ım yes be! Arkadaşlar. Şu balığı önce bir güvene alayım. Arkadaşlar. Dün akşam kendi hazırladığım canlı değil, ölü kalamar için 2 tane kalamar tutmuştum geçen gün. 2 kalamar tutmuştum. O 2 kalamarı getirdim bugün. Şöyle iğneler yapmıştım. 150 gram melek gözü ve 41'lik lider Tie Rubber takımı. Tie Rubber makinesi 41'lik liderle aldım balığı. Balığı 41'lik liderle aldım.
Elim titriyor şu anda. Çok uzun zamandır bu balığa uğraşıyorum. Şu kuzu için saatlerimi, günlerimi harcadım. Abi, abi balığa bak. Of! Kalkmıyor. İşte bu be. Oh. Arkadaşlar 10 kilo üstü. 15 kiloya yakın. Mükemmel boy. İşte bu. Oh! İşte bu be. 15 kilo üstü. Kanonun rekoru geldi be. İşte bu. İşte bu. Elim titriyor. Yarım saat uğraştım. İşte bu. Abi kuzuya bak. 15 kilo civarı. Mükemmel bir kuzu. Herkese rastgele. Arkadaşlar şöyle bir şey yakaladım da. Allah! Böyle bir şey yakaladım. Tahmini 15 kilo civarı. Arkadaşlar ben şu kuzu için tekne aldım. Tekne sattım. Kano aldım. Bütün takımları denedim. Bütün takımları denedim. Aylardır, çok uzun zamandır bu balığa uğraşıyorum. Oh, çok uzun zamandır bu balığa uğraşıyorum. Evet. Belki bilemediniz 2 sene 3 sene. Her balığı aldım, şu kuzuyu almak nasip olmamıştı. Sonunda nasip oldu. Çok iyi boy. Evet. Sudan çıktık. İşte bu.
Evet. Dur. Kenara gel. Bugün harika bir kuzu aldık.
А куда нажимать?
Gerçekten çok iyi boy.
Я не знаю, я не знаю. Куда нажимать?
Şöyle. Okey.
Идет видео, он сам. А,
Şöyle harika boy bir kuzu. Şöyle balığı da ipi çıkaralım.
Охренеть. Охренеть.
Süper.
Показывает.
Peşinde olan herkese rastgele. Şimdi bunu tartalım. Kilo. Oo. 12. 12 kilo.
Офигеть.
Evet. Harika bir kuzu. İşte bu. Evet, harika boy kuzu. Kuzuyu yatırdık. Harika bir boy. Şöyle. Arkadaşlar, bugün gerçekten mükemmel bir av oldu benim için. İncecik takıma bindirdim. İki tane kalamarım vardı. 2 gün önce tuttum. Yemlik. Birini indirdim. Büyük bir balık bindi. Muhtemelen taş balığı ama yarı yolda çıkarttı. İkincisini de geç saatte 10'a doğru indirmiştim. Ona bastı. 0.41'lik liderle çıkardım. Tie rubber takımıyla. O yüzden beni gerçekten bayağı bir yordu. Yaklaşık bir yarım saat uğraştım. Çok şükür balığı aldık. Bilmiyorum yani tie rubber takımıyla bu boyda kuzu Türkiye'de sayılı vardır avını yapan diye düşünüyorum. Herkes nasibini kovalar. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Lütfen bir yorum, bir beğeni atarsanız beni mutlu eder, motive eder. Daha çok ava çıkarım, daha çok video çekerim. Emek veren herkese selamlar. Peşinde olan herkese görüşmek üzere. Rast gelsin diyoruz.